Vereyim. Ya abi sen yersin ya.
Vallahi çantada duruyor.
O göbeği boşuna mı yaptın ya?
Mücahit abi Allah razı olsun. <laughs>
O göbeği boşuna mı yaptın?
Oğlum sen performansın düşmüş.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Niye öyle oldu performansın senin?
Ya dünden beri çok yiyoruz biz.
DİYARBAKIR'da performans.
İran'a girmeden on kilo alacağız. İran'da da bol bol et yapıyorlarmış. Safranlı.
Ben burada ciğer yedim ya, tamam ya.
Beyler Diyarbakır'dayız. Mücahit abinin yanındayız. Abiler de burada. Hep beraber tatlı yemeğe geldik. Lan konuşamıyorum bak artık ha. Fazla mı öyle yapıyoruz acaba? Rüzgardan mı oldu?
Olur. Olur olur.
Rüzgardan olmadı. Bugün kırk dört dereceyi gördüm ben Afrika T V'nde. Yalnız Sefa'da otuz dokuz yazıyordu. Ben de kırk.
Tişörtleri unutmuşlar. Tekrar otobüse verdik.
Ha bir de o var ya. Tişörtleri anlatır mısın ne olduğunu?
Otobüse vermemişler.
<laughs>
Şimdi otobüse veriyorlar. Yarın akşam alacağız.
Biz ne zaman İran'a gideceğiz?
Yarın sabah.
<laughs> Tişörtler ne olacak?
Çözeceğiz.
Bak abi ne dedi biraz önce? Dönüşte dedi alırsınız <laughs> dedi giyersiniz.
Dönüşte.
Yapacak bir şey var mı?
Bir gün geç geliriz. Tişörtleri giyeceğiz.
Bize tanıdık bir adam lazım. Yarın Van'dan İran'a geçecek. Doğu Beyazıt'tan İran'a geçecek bir adam lazım.
Böyle. Çözeceğim.
Bak ben çözeceğim. Bak buradan kargo verdirelim İran'a. İran'a da kargo verdirelim. Bizim bir sonraki şehre kadar gelsin.
Gerek yok. Doğru de çözeceğiz.
Hadi bakalım. Ah görün ben seni. Çöz bakayım hadi.